Arkadaşlar, Boya markası mobil kullanıcılar için AirPods kutusu büyüklüğünde böyle çok tatlış bir mikrofon çıkarmış. Dünyanın en küçük mikrofonu diye satıyorlar. Bunu siz değerli takipçilerim için satın aldım ve inceliyorum. Bu bir sponsorluk videosu falan da değil. Bu mikrofon görmüş olduğunuz gibi böyle neredeyse karınca büyüklüğünde bir mikrofon. Boya Mic ile büyüklük farkını görüyorsunuz. Mikrofonda 3 seviye gürültü engelleme özelliği var. Yakanıza veya böyle iplere tutturabileceğiniz bu şekilde klipslere sahipler. Ayrıca bu mikrofonda çeşitli prodüksiyonlarınızda kullanabileceğiniz ses değiştirme özellikleri de mevcut. Şu anda sesimi bu mikrofon üzerinden alıyorsunuz.
Bu şekilde gördüğünüz gibi farklı bir ses özelliği daha var. Sesimi bu şekilde değiştirebiliyorum.
Yine bu şekilde farklı bir ses de kullanabiliyorum.
Yani bu üç ayrı ses seçeneğiyle kullanabiliyorsunuz bu mikrofonu. Ses seviyesi gayet iyi fakat mikrofonların kazanç değerlerini ayarlayamıyorsunuz maalesef. Bu mikrofonların şarjları da oldukça uzun süre gidiyor ve kutudan şarj olabiliyorlar. Cep telefonuyla ya da Type-C girişli kamerasıyla influencerlık, YouTuber'lık yapan arkadaşlara özellikle tavsiye ederim. Şu anda bu videoyu DJI Action 5 Pro ile çekiyorum. Ona da gayet güzel bir şekilde uydu gördüğünüz gibi. Mikrofonun detaylı incelemesini ve kullanma şekillerini uzun videomda sizlerle paylaşacağım. Bu video sizlere faydalı olduysa videoya bir beğeni bırakmayı ve eğer abone değilseniz kanalıma abone olmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.